Oo! O nasıl bir patlamaydı öyle ya? Herkese selam, Karabiber hoş geldiniz. Jandarma modun başka bir bölümle karşınızdayım. Bugün yeni bir aracımız var. TOGG Jandarma. Şöyle yakından bakalım dış hatlarıyla. Ön taraf bu şekilde, yan taraf bu şekilde, arka taraf bu şekilde gördüğünüz gibi. İçine oturayım. Bu elektrikli bir araç. Çalıştıralım. Sesi çalışıyor. Gel Osman. Aydınlatmaları göstereyim ilk önce. Kademe 3'te bu şekilde çalışıyor gördüğünüz gibi. Ondan sonra içini göstereyim. İçi de bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Bu aracın yapımında emeği geçen Kareli 53'e buradan teşekkür ederiz. Emeğine sağlık diyoruz. Plakayı adını yazmış zaten. Ben burada sadece plakayı değiştirdim. Okey. Aydınlatmaları kapatalım. Stop edeyim.
We should hang out.
Diğer araçlarımızı biliyorsunuz. Ford Fusion, Jandarma Trafik, diğeri de Nissan Navara. Okey, şimdi buralardayız. Çağrı geldiğinde yanıt vereceğiz.
The firearm. Respond code 3.
Şimdi karakola bir çağrı geldi. Hemen gidelim, silahlı birisi varmış. Nerede? Burada, yakında. Şu vatandaş. Birader sen ne yapıyorsun? Hayırdır? Oo! Vay arkadaş ya. Vay arkadaş. Vay arkadaş. Oğlum at silahını lan. At, beynini atacağım. At silahı. Pezevenk beni de aradı ya. Şu silahını bir alayım ben. Buraya bir ambulans alalım. Yaralı kişi.
10-4 copy. Is medical aid required?
Ambulans gelsin. Ben şunun üzerini arayayım bu arada. Ambulans gelene kadar. Bakayım üzerinde bir şey var mı bunun? Her taraf kan oldu. Adamı delik deşik ettik. Üzerinden uyuşturucu çıktı. Uyuşturucunun etkisiyle bir de illegal silah çıktı. Uzun namlulu. Chris Crawford. Ambulans geliyor. Ambulans gel ambulans.
Ambulans gelsin. Ben de yaralandım tabi. Haklısın.
Hopefully time is on our side.
Oğlum bana da verseydin ya sağlık kiti. Nereye kaçtın hemen?
It's a wrap for this
Bak sağlık kiti vermedi bana ya. Olmaz ki böyle ya.
Assistance needed on Marina Drive.
Sağlık kiti verseydin iyiydi.
29, I'm on my way. Code 3.
Adamı kontrol ediyorlar bakalım şimdi. Baksana neredeyse kalbimden yaralanmış.
one. No fucking way!
Ne oldu? Kurtuldu mu? Tamam, adam kurtuldu. Hastaneye kaldırılıyor.
You leave him to me. Howdy.
Okey. Tamam beyler, destek için teşekkürler.
Yeah, thanks.
Okey.
Great, thank you.
I need a depressing.
Biz de karakola geçelim. Lan arabaları şaşırdık.
Sheriff coming through.
Yok göndermemişim, tamam. Devam edelim biz. Şunları kapatayım. Şimdi bir ihbar aldık. Bir rehine durumu varmış. Nerede bu tarafta? Şuradan döneyim be. Birisini rehine almışlar. Nerede? Tam yolun ortasında mı? Olur mu lan yolun ortasında? Fazla yaklaşmayalım, adam öldürmesin. Bir dakika, buraya bir ekip daha alayım ben.
Assistance required in Sandy Shores.
Bir ekip daha aldık. Burayı trafiğe kapatalım. Geç baba sen geç.
Dispatch 2 Echo 12 inbound code 3. I'll take the area.
Gel baba gel. Bak vuracak bunu ha. Jandarma at silahını. At silahını jandarma. Hey. Silahını at. At silahını. At silahını.
Dispatch, we got eyes on the target, moving to engage.
At silahını.
Attention all units, we are code 4.
Neyse, adamı kurtardık vurmadan. Hemen buraya bir ambulans alalım.
Ambulance, assistance required on East Joshua Road.
Ambulans. Kontrol etsinler bakalım. Ne oluyor ya?
You're covered.
Bakalım yaşıyor mu?
San Andreas is a freaking death trap.
Maalesef. Maalesef.
Yeah.
O denceme gelsin.
Assistance required on East Joshua Road.
This city's crazy. Thanks.
Thanks.
Mom's right.
Bana mı verdi?
I should move to Vice City.
Kime verdi? Okey. O denceme geldi. Tamamdır. Bizim işimiz bitti burada. Devrem teşekkürler. Destek için.
Right, thank you.
Tamamdır. Öbür adam kaçtı gitti ya. Nereye kaçtı ya? Şuraya mı çıktı yoksa? <laughs> Neyse. Devam edelim. Asayiş devriyede. Bir kundaklama girişimi var. Oraya doğru gidelim. Şuradan döneyim ben. Bir an önce gidelim. Kamyon ne yapıyorsun ya? Kamyona patlayacaktık. Neredeymiş bu kundaklama? Oğlum işiniz gücünüz yok mu kundaklama falan filan? Benzin istasyonu kundaklayacaksın. Hayırdır sen? İtfaiyeler falan da gelmiş. Dur bakayım ben nereye çekeyim? Fazla yakın çekmeyelim de. Bak itfaiyelerin şeylerini değiştirmemişim kaplamasını. Oo! O nasıl bir patlamaydı öyle ya? Fena patladı. Fena fena. Hemen buraya bir itfaiye itfaiye. İtfaiye gelsin.
Fire truck.
What's your status?
Assistance required in Grande Sonora Desert.
Ben kimle konuşacağım? Birisiyle mi konuşacağım? Konuşacak kimse de kalmadı. Hepsi patladı. Fire departmanıyla konuşacağım. Ne oluyor burada? Hop! İtfaiye ne yaptın? Ezdin geçti bizi ya. <laughs>
Ah, crap.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Askeri ezdi geçti ya. Benzin istasyonu diye bir şey kalmadı ya. Yaralılar var. Lan buradan geçmeyeyim ben de hemen. <laughs> Osman'a bak Osman. Çekil oradan Osman. Bir dakika. Ne yapacağız şimdi? Kundaklamayı kim yaptı? Nasıl öğreneceğiz onu? Şefin durumu nedir ya? Yok, bunda da konuşamıyoruz. Kimle konuşacağız? Kimseyle. Burası ne oldu böyle ya? Tamam, iş bitmiş.
You catch a sight of that?
Gel Osman gel. Ambulans da geliyor. Ben şöyle geçeyim de. Ambulans gelsin. Ha, şu bölgedeymiş bak. Kundakçıyı arıyoruz şimdi. Sarı bölgede olabilir. Devam edelim. Kundakçı kaçıyor. Kundakçı neredesin? Aha kaçıyor bu, yakaladım bak. Kundakçı kaçıyor. Ablacığım sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Koşamıyor artık. <laughs> Olduğun yerde kal. Olduğun yerde kal.
Nice driving.
Nereye kaçıyorsun sen?
Dispatch, we have a visual.
Jandarma kaçma. Kaçma. Taser'ı yersin, kaçma.
LSPD, stand down!
Nasıl ıskaladım lan ben?
Oh no! Got you now!
Olduğun yerde kal. <laughs> Bak at elindeki molotof kokteyli. Seni hayırdır ya, sıcak başına mı vurdu? Benzin istasyonu kundakladı.
You're under arrest!
Okey. Ablacığım sen ne yapıyorsun ya?
Attention all units, we are code 4.
Sen ne yapıyorsun buralarda ya?
Can't be real.
Okey. Osman bir üst araması yap. GBT yapalım buna. GBT yapalım. Okey. Ne varmış üzerinden? Pistol, silah çıktı falan filan. Tamam, okey, anlaşıldı. Tamam, kundakçılıktan sonra bir buradan bir dosya açalım. 36 yaşındaymış. Şartlı tahliye olmuş, anlaşıldı. Bu psikopat, bu manyak. Protesto başlatmaktan tutuklanmış daha önce. Evet, suç formuna bakalım. Kundakçılık. Evet, direkt çıktı. Tamamdır. Cezasını da dosyasını da açtık. Gel bakalım ablacığım sen. Sen yine hapse. Sen rahat durmuyorsun, anlaşıldı. Seni yine hapse atalım. Ne yaptım ben ya? <laughs> Kadını komple içeri aldık. <laughs> Çok iyi. Geç bakalım. Arkaya alalım seni. Tamamdır. Bu kapıyı kapatamıyoruz. Neyse. Kapandı. Neyse. Gel Osman gel. Karakola alalım. Ablayı karakola alalım. Benzin istasyonu düzelmiş ya. <laughs> Çabuk düzeltmişler. Okey. Bizzat ben ilgileneceğim seninle. Çık bakalım ablacığım. Çık araçtan. Gel bakalım. Alalım seni şöyle. Seni bir nezaret atayım ilk önce. Ondan sonra da direkt cezaevine. Gel bakalım. Acele et.
Apologize, dumbass.
Bak.
Come on, come on, it's cool.
Zaten senin dosyanı açtık biz. Şurada kelepçeni çözelim senin.
Turn around.
Bak bir ablanın da kelepçesini çözüyorlar. Tamamdır, hadi. Hadi bakalım.
Next time you're going to jail.
Thank you.
That's right.
Thank you.
I can bench press you with one arm.
Okay.
Who cares?
Tamamdır. Bizim arabanın kapısı açık kalmış. Osman niye kapıyı kapatmadın? Kapıyı kapatsaydın iyiydi.
What in the name of...
Şimdi şey yapayım bir dakika. Kapı kapanmadı. Şuradan kapatayım. Tamamdır. Bir stop edelim.
Have a possible 503 in Sandy Shores.
Şimdi bir çağrı aldık. Çalıntı bir araç varmış. Gel Osman gel. Tam da bu tarafa geliyor. Nerede bakayım? Oradan döndü. Oradan geliyor. Tamam dur. Tam önüne çıkacağım. Gel bakalım gel gel gel. Gel bekliyorum seni. Çalıntı spor araba. Bak oradan döndü. Neyse dur peşine gideyim şuradan. Dönüp duruyor lan bu. Uzamaya başladı. Bak bak bak. Gaza bastı, gaza bastı.
Let's stop the fucking car, asshole!
<laughs> Kaydı.
We're on a ridge, brother.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Dönüp dönüp duruyor bu. <laughs> Kaynak yaptık. Kenara çek, kenara. Kenara çeksen oğlum. Bak. Sen kaşındın. Lastiğini vuramadım bir türlü.
Heh. Vurdum şimdi seni. Şimdi vurdum seni. Hayırdır sen ya? Durduruyoruz durmuyorsun. Oğlum sen ne ayaksın sen ya? Oto hırsızı. İn bakayım araçtan. İn bakayım araçtan.
Hellfire.
Kımıldama sakın. Yat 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 yat. Allah. Eyvah.
Dumbass.
Leopar geliyor. Vurmak zorunda kaldım. Okey. Bir dakika. Aha. Vay arkadaş ya.
Attention all units, code 4, no additional support needed.
<laughs> Ulan öldürdük zannettik ha. Ulan o bizi öldürdü. <laughs> Çok iyi ya. Vay arkadaş ya. Oğlum yine öldük ya. <laughs> Hastaneye çıktık. Okey. Başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.